Kavşaktan dönerken kırmızı bir şey hissettim yerde. Durdum. Tam geçiyordum, baktım. Dedim bu bayrağımız olabilir, Türk bayrağı olabilir. Tekrar aracımı kontrollü bir şekilde, kavşak noktası olduğu için kontrollü bir şekilde park ettim aracımı. Sağa uygun bir şekilde çektim. İndim baktım Türk bayrağımızmış. Aldım. Güzel bir şekilde aracıma koydum. Gittim son durakta yolcularımız bir teşekkür etti. Allah razı olsun dedi. Senin gibi şoför var olsun dedi. Hepsi tebrik etti. Durum bundan ibaret. Ve şehitlerimizin kanıyla bulanmış Türk bayrağımızı hiçbir zaman yerde bırakmadık. Bırakmayacağız da. Nerede olsa her, her gencin, her Türk'ün başına geleceği bir vazife. Biz de vazifemizi yerine göre, layığıyla yerine göre yaptık. Bayrağımızı aldıktan sonra torpimuz, torpimuzun üzerine serdim. Yerden kalktıktan o günden beri bayrağımız benimle beraber torpidon üstünde yer almaktadır.
Yok yok.